Evet, merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin altcoin analiziyle beraberiz. Bu videoda sizlere çok güzel şeyler anlatacağım arkadaşlar. Çok önemli şeyler anlatacağım. Lütfen can kulağıyla videoyu dinlemeyi unutmayın diyerekten öncelikle Bitcoin ile başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakacağız Bitcoin ne yapmış, ne etmiş, son durum ne? Bunların hepsini birlikte değerlendireceğiz. Bitcoin arkadaşlar, farkında mısınız? Tam 100 bin dolara böyle ulaşacakken çok sihirli rakamlar. İşte dün akşam 98 bin, işte bilmem 198, işte şimdi 99 bilmem son 99 falan. Resmen adamlar piyasayla istedikleri gibi oynuyorlar. Fark etmez, biz onların oyunlarını çözeceğiz. Biz onların hilelerini çözeceğiz arkadaşlar. Burada da bir korkumuz, paniğimiz vesairemiz yok. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi öncelikle Bitcoin arkadaşlar, buradaki Bitcoin'de takip edeceğimiz destek noktası 95. Ama biliyorum hepiniz altcoin'leri merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum ve bu merakımızı birlikte cevaplayacağız. Bitcoin'de buradaki özellikle 92'nin kırılımıyla artık 105 ve 100 bin bandı hedeflerini konuştuk. Şu an buradaki formasyon hedefimiz de 100 bin dolar arkadaşlar. Buradan sonra Bitcoin'de gelebilecek şey burada Bollinger bantlarında arkadaşlar bir 104 denemesi gözüküyor. Biz 105 diyelim. Destek direnç olarak bunu takip edin. 100 bin doların kırılımıyla Bitcoin'de 105 bin dolar hedef alanımız var. Ama tabii ki şimdi herkesin merak ettiği sorulara geçelim. Altcoin'ler ne olacak hocam? Altcoin'ler ne olacak? Arkadaşlar dominans tahmini olarak artık zirve alanlarını yapıyor. Benim için potansiyel zirve alanı 62-60 bandıydı. Hani çok isterlerse, çok zorlamak isterlerse 63. Dolayısıyla altcoin'lerin fırsatı geldi. Burada o tür dominans, yani ilk 10 altcoin'i çıkardığımızda altcoin'lere düşen dominans miktarındaki para arkadaşlar %9,22. Bu daha çok dipte. Yani şu an aslında bilmiyorum, sizlerin sevinmesi lazım. Ben çok mutluyum. Çünkü Bitcoin çok güzel yürüdü. 100 bin dolara geldi artık. 100 bin dolar diyebiliriz Bitcoin'e. 100 bin dolara geldi ama altcoin'ler hiç yükselmedi. Hocam buradan altcoin'lerin yükseldiğini düşünüyor musun? Elbette bak burada sert düzeltmeler gelecek. Ben onu söyleyeyim. Ben o güzel altcoin rallisini bekliyorum. Hayal falan olduğunu düşünmüyorum. Ben bunu size geçen yıldan beri tüm detaylarıyla anlatıyorum ve hala da anlatmaya devam edeceğim. Mesela Bitcoin ETF'lere dün çok mükemmel bir giriş oldu. 1 milyar dolarlık bir giriş oldu arkadaşlar. Harika harika. Ethereum ETF'ler hala yerin dibinde gezmeye, magmada gezmeye devam ediyor. Bu demek ki Ethereum da yükselecek arkadaşlar. Şu an farkındayım. Sol vesaire bunlar hani Ethereum'u geçecek mi? XRP çok güzel gidiyor. Ama bizim bunlar zaten aldığımız sepetimizde olan coinler de arkadaşlar, mesela Shiba, Doge hani hiç şey değil yani. Yükselişi izliyoruz değil.
Kaldı ki diğer elimizde tuttuğumuz coinlere de fırsat gelecek. Ben bunu böyle düşünüyorum. O tür dominansta %20 beklentim var. Bu %20 beklentim demek sizin elinizdeki coinlerin, yani elimizdeki coinlerin minimum 10x yapması demektir değerli dostlarım. Total 3 mesela, Total 3'e gelmek istiyorum. Çok küçük market cap'li altcoin'lerin. Bak 245 milyar dolar, 840 milyar dolar burada kırıldı. Burada 1 trilyon dolara doğru gidiyoruz ve artık elimizdeki altcoin'lerin yükselişini bekliyorum ben arkadaşlar. Bence Ethereum BTC paritesine de burada geleyim. Burada dibin gelmiş olma potansiyeli çok yüksek. Hani çok isterlerse hani dominansta çok isterlerse 63 diyorum ya. Burada da çok isterlerse 29 00 29. Bak Ethereum BT yani Ethereum'un Bitcoin karşısındaki değeri şu an 0.034 Ethereum bir Bitcoin yapıyor arkadaşlar. Ben size şunu diyorum. Vakti gelecek 0,1 Ethereum 1 Bitcoin yapacak. Ve 0.15 Ethereum 1 Bitcoin yapacak. Bak bunları göreceksiniz. Bunlar gerçekleşecek. Bunlar gerçekleştiğinde bugünleri yad edeceğiz değerli dostlarım. Burada günlükte, haftalıkta çok güzel pozitif uyumsuzluklar var. YouTube kanalımda teknik analiz eğitim seti var. Kriptoya giriş seti var. Binance eğitim seti var. Bunlara bakabilirsiniz. Buralarda bunları çok detaylı anlatıyorum ben zaten. Yeni başlayan arkadaşlarımız için. Şu an dediğim gibi hani çok süründürmek isterlerse 0.029 seviyelerini takip edebiliriz Ethereum BTC'de. Ama bence burada da dibin gelme potansiyeli, gelme ihtimali çok yüksek. Ethereum dominans grafiği de mesela dibin dibinde. Ama mesela sol dominansa bir bakalım. Solana dominansa. Bak Solana dominans yani bak ne güzel gidiyor. Solana dominansa şu an baktığımızda arkadaşlar şunu söyleyelim. Gene yükselişini gösteriyor Solana. 260 dolar direncine geldi zaten. Oradan bir red yedi. Ya da işte XRP dominansa bakalım. XRP dominans yani altcoin bak ne yaptı bir anda bak. XRP dominans da geçen 4 Kasım'a 5 Kasım'a kadar düşüyordu. Kasım'ın başına kadar düşüyordu. Hatta T 2021'in Şubat aylarına gelmişti. 2021'in Şubat aylarına gelmişti. Bir anda kafayı kaldırdı, 3x yaptı. 3x yaptı. Hemen Ethereum dominansa bir daha gelelim. Bak Ethereum dominansa baktığımızda nereye gelmiş? 2021 Mart Şubat aylarına gelmiş. Aynı grafik. Bak fark ediyor musun? Bak bunların aynısı olacak dostum. Emin ol. Ethereum yükseldiğinde bizim elimizdeki o tuttuğumuz yükselişini beklediğimiz altcoin'ler yükselecek. Bak XRP de aynı bu şekilde Kasım'ın başında 2-3 yıl önceki seviyelerine gelmişti. Ethereum dominans da 2-3 yıl önceki seviyelere geldi. Ve bak şunu not alın, not alın. Ben yaklaşık 2-3 hafta içerisinde Ethereum grafiğinde, Ethereum'da arkadaşlar tek mumda 15 dakikalık mumda 150, 200, 300 dolarlık hareketleri göreceğimizi düşünüyorum.
Buradaki ilk hedefimiz zaten 3500. Orası bir gelsin, konuşacağız. Bak 2800 kırılımıyla Ethereum yükselişi başladı. Sadece şu an BTC karşısında değer kaybediyor ve değer kazanmaya da başlayacak çok yakında. Şu an Bitcoin 100 bin dolara geldi. Şu 100 bin dolara bir geçsin. Her yerde bir 100 bin dolar reklamını Bitcoin'de bir görelim. Her yerde bunu bir görelim arkadaşlar. Bitcoin 100 bin dolar. Bitcoin 100 bin dolar. Her yerde bunun reklamını göreceğiz. Bitcoin onun hype'ıyla 105-110 bin dolar arasına gidecek. Ondan sonra insanlar bakacaklar ki ya Bitcoin tamam da Bitcoin çok yükselmiş. Ne yükselmemiş abi? Onu alalım. Ya da durum bundan ibaret. Anlatabiliyor muyum? Mesela XRP burada bakın arkadaşlar, biz XRP şuradaki yükselen trende geldiğinde çok konuştuk 0.50 seviyelerinde. Şu an 1.42 milimetrik 1.42 direncini kırmış. Dün akşam yaptığımız canlı yayında da XRP'de 1.42'nin gelebileceğini konuştuk. Şu an XRP'de destek noktası 1.30. 1.42'nin kırılımıyla XRP'deki hedefimiz arkadaşlar, burada XRP'deki hedefimizi söylüyorum. 1.42 kırılımı XRP'de 1.70'e doğru bir hareket getirebilir. Daha sonra da arkadaşlar 1.92 1.92 geldikten sonra sizlere yeni bir hedef verebilirim ben. Haberiniz olsun. Bana hatırlatmayı unutmayın. Onun dışında gene çok fazla sorulan coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Mesela Doge coin de çok fazla soruluyor. Bak arkadaşlar, bir coin yükseldikten sonra şu şekilde yatay gitmesi sizi korkutmasın. Mesela Dogecoin 0.34 desteğini milimetrik denemiş. 0.44'ün kırılımı Dogecoin'de 0.50, daha sonra 0.60'a doğru bir hareket getirebilir. Bence bak şöyle 4 saatlikte açarsam daha net göreceksin. XRP'dekinin aynısı. Şuradaki düşen trendi takip edin. Burası da 0.41 seviyesini götürüyor arkadaşlar. Mesela gene bir diğer çok sorulan sorun coin Pepe. Pepe de düşen trendi kırdı. Bak XRP'dekinin benzeri bir hareketi yapma potansiyeli çok yüksek. 0.2800 bandı burada hedef olarak karşımıza geliyor. Oranın kırılımı burada arkadaşlar 3500'e doğru Pepe'de bir hareket getirebilir. Shiba mesela kendisinden hiç bahsettirmedi. Hani yükseliyor ama çok güzel bir hype yaşamıyor. Şuradaki düşen trendi de kırdı. Hatta şurada şu şekilde yeni bir düşen trend oluşturmaya çalışıyor. Şu an burada arkadaşlar 0.25'in kırılımı Shiba Coin'de 0.30 ve 0.37'lere doğru bir hareket getirebilir. Desteğimiz 0.21. Bonk Coin gene çok soruluyor mesela şöyle baktığımız zaman. Bonk Coin'de de arkadaşlar burada 0.5380. Buranın kırılımı Bonk Coin'de 0.6500. Daha sonra da değerli dostlarım 0.8000 0.7500'e doğru bir hareket getirir. Sol çok soruluyor. Sol arkadaşlar 260 dolar hedefimize bakın milimetrik geldi. Şu an orada tutunmaya, 260'ı destek haline getirmeye çalışıyor. Sol burada tutunduğu sürece bir üst banttaki hedefimiz 300 dolarlar olacak. 290-300 dolarlar, tamam mı? Haberiniz olsun.
Eğer bura destek haline getiremezse 245 dolar ve burada 230 dolar desteklerimiz var Solana'da. Ethereum Fi arkadaşlar. Ethereum Fi de dün güzel bir hareket yaptı. Hani ben daha önce Ethereum Fi'yi arkadaşlar 3,5 dolarlarda aldım. Daha sonra işte 1.1 dolar civarında da ekleme yaptım son Ağustos ayında. Şu an benim maliyetim 2 1.7'ye falan geldi yanlış hatırlamıyorsam. Ve hani maliyetimin üzerine yeni çıktı mesela bu coin. Şu an 1.8'i destek haline getirmeye çalışıyor. 2 dolar direncini çok güzel denemiş, red yemiş arkadaşlar. 1.8 destek üzerinde kaldığı sürece 2 dolar tekrardan, daha sonra arkadaşlar şurada 2 dolar, 2.5 hatta 2 dolar 350 sent, 35 sent arkadaşlar. Ethereum Fi'de diğer hedef alanı olur. Haberiniz olsun. Mesela gene hani Bonk'u arkadaşlar özellikle Doge yükselişinde çok konuştuk. Ama umarım değerlendirmişsinizdir burada. Dediğim gibi. Onun dışında şöyle başka çok sorulan neler var arkadaşlar. Siz de videonun yorumlarına soru sormayı, YouTube kanalına abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aptos var. Aptos 12.61 direncini kıramadı arkadaşlar. Aptos'un burayı kırması lazım. Bakın Aptos 12.61'i kırdığında Aptos'taki hedef alanımız arkadaşlar burada şöyle baktığımızda 15 ve daha sonra 20 dolar. Burada bir W hedefi vermiştim 7-8 dolarlarda. Ben bunun geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Aptos Coin'de de buna göre takip edebilirsiniz. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Video like ve yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Beklediğimiz altcoin rallisi çok yakın. Allah'a emanetsiniz.